Dersimizin konusu, şöyle alıyorum arkadaşlar, dersimizin konusu Michelson Morley deneyi. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, bir yani havada ses nerede yayılır? Havada yayılır. Ee, ve işte sıvılarda yayılır. Yani gazlarda, sıvılarda, katılarda yayılır. Biliyorsunuz bunlar katılarda en hızlı yayılıyor. Ee, bir e, su dalgası arkadaşlar suda yayılır. Şimdi on dokuzuncu yüzyıl bilim insanlarının e, kafasına takılan şey şuydu. Acaba, acaba e, ışık nerede yayılır? Işık. Işık arkadaşlar teorik olarak e, diyorlardı ki ışık, ışık e, eter içinde ya da buna kimileri de esir de diyorlardı eskiden. Kimi fizik kitaplarında esir olarak da geçer. Eter içinde yayılır. Şimdi eter nasıl bir madde? Eter e, tanıma göre uzay ve boşluğunu, her yeri, madde ortamını, boşluk ortamını, her şeyi dolduran bir e, madde, mahiyeti bilinmiyor ama ışık onun içinde yayılıyor diye kabul ediliyordu. Peki nasıl ispatlanacak bu eterin varlığı? Eterin varlığını ispatlamak için arkadaşlar bir deney yapılıyor. Bu deneyi Albert Michelson ilk kez yapıyor bin sekiz yüz seksen bir yılında. Şimdi bu deneye göre şöyle bir şey var. Şöyle bir ışık kaynağı var arkadaşlar. Işık kaynağı. Işık kaynağından deney e, çıkan ışık bir e, şeye gönderiliyor. Nasıl söyleyelim? E, bir aynaya gönderiliyor ve Gönderilen ayna yarı geçirgen bir ayna. Yani tam şöyle bir ayna düşünün. Yarı geçirgen bir ayna. Bu aynada e, ne olacak? Işık e, bir kısmı bunun yukarı yansıyor. E, bir kısmı geçiyor. Fakat bu e, geçen ve yansıyan kısımların üzerine arkadaşlar birer e, ayna konuyor. Yani şöyle göstereyim onu. Ayna konuyor. Bu aynalardan geri tekrar e, ne olacak? E, ışık geri yansıyacak. Peki yansıdıktan sonra ne bekleniyor acaba? E, gelen ışık arkadaşlar şöyle izah edeceğim bu deneyin özünü. Şurada gene bir e, dedektörümüz var. Dedektör. Bu dedektör ne işe yarıyor? E, şimdi ışık kaynağımız şu ya arkadaşlar. Işık kaynağı şu yarı geçirgen, yarı geçirgen ayna. Yani ışığın yarısını geçiriyor, yarısını geçirmiyor. Şimdi ışık kaynağı geldi. Burada ışık ikiye ayrılıyor. Bir kısmı yansıyan ışınlar, bir kısmı e, kırılıp geçen ışınlar. Ve tabii aynaya dik geldiği için her halükarda yukarıdaki ve aşağıdaki e, sağdaki aynaya dik geldiği için e, geri geldiği doğrultuda yansıyor arkadaşlar. Ha, bu geldikten sonra şu dedektöre de gözleniyor bu ışın. Peki ne gözlenmesi bekleniyor? Ee, hani bu deney çok yönlü değişik yönlerde yapılıyor. İşte diyelim şöyle dünyamız hareket ediyor. Dünyanın V hızında döndüğünü düşünelim. Biliyorsunuz ekvatorda çizgisel hızı dünyamızın dört yüz altmış üç metre bölü saniye. E, kutuplarda tabii ki sıfır olacaktır. Yani o arada bir değerler alacak illaki. Sonra beklenen şey şu. Şimdi ışığın hızı C biliyoruz. Yani bir de böyle dünyadan dolayı döndüğünden dolayı şu hız, yani sağdaki aynaya giden hız C artı V olacak. E dönen hızımız C eksi V olacak. Sonra arkadaşlar burada beklenen şey şu. Şurada bir girişim olması bekleniyor. Niye? Çünkü bu esirle etkileşim halinde esir bunu durdurmaya çalışıyor falan. Yani böyle bir beklenti var. Niye? E bu esirin içinde yayıldığı düşünüyor ya onda. Ama gelin görün ki öyle olmuyor arkadaşlar. Dedektöre bakıyoruz. Tık yok. Yani girişim falan yok. Allah Allah. Ne olacak?
Yani esir ya da eter denen şey tespit edilemiyor arkadaşlar. E o zaman ne olacak? Yani bu deneyin sonucunda arkadaşlar bir esir ya da işte ben esir diyorum, bunun e, eski adı bir arkadaşlar eter, eterin varlığı ispat edilemiyor. Ve bir de ışık arkadaşlar, ışık sabit hızla yayılıyor. Bu ne demek? Bu aynı zamanda işte arkadaşlar modern fiziğin yani göreliliğin kapısını açıyor. E, ışık her ortamda kendi e, C hızıyla yayılıyor. Yani burada C artı V olmuyor ya da C eksi V olmuyor. Ama o hala C oluyor. İşte bu durum arkadaşlar göreliliğin, gelecek ders göreceğimiz göreliliğin kapısını açıyor. E, bunun sonucu olarak e, eterin varlığı e, ne yapılamamış? İspat edilememiş. Arkadaşlar burada modern fizikte e, geçerli olan yasalar, yani yüksek hızlarda, ışık hızına yakın hızlarda e, bu yasalar, modern fiziğin yasaları geçerli oluyor. Görelilik yasaları geçerli oluyor. Işık hızının sabit olması, işte Doppler etkisi dediğimiz etkiyi de e, ne yapıyor? Göster, göstermesini açıklıyor. Yani ışığın hızı değişmiyor ama frekansı değişebiliyor. İşte kırmızıya kayma, mor, e, maviye kayma, yani mora kayma olayları gerçekleşmiş oluyor. Yani e, burada bununla ilgili olarak birkaç sorumuz var. E, on beşinci kazanım testimizde. Onlara bakalım. Dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle diyor ilk sorumuz. Michelson-Morley deneyinin sonucunda ışık hızının tüm referans sistemleri için aynı olduğu ortaya çıktı. Aynı olduğunu ortaya çıktı. Bu sonucun modern fiziğin en büyük katkısı aşağıdakilerden hangisidir? Siyah cisim ışıması. Evet, e, siyah cisim ışıması arkadaşlar e, modern fiziğe katkıda bulunmuştur. E, ama Michelson-Morley deneyinin bununla bir bağlantısı yoktur. Elektronun saptanması e, bu bununla ilgili değildir. Çünkü orada araştırılan şey esirdi biliyorsunuz Michelson-Morley deneyinde. İzafiyet teorisi arkadaşlar Ee, burada izafiyet teorisi biliyorsunuz ışığın hızının sınırlı oluşunu, yani C e, üç saniyede üç yüz bin kilometre yaklaşık yol alışını e, ve bunun sabit olduğunu izah ediyordu. İzafiyet teorisi olarak e, teori bu Michelson-Morley deneyinden temel alınarak ilerledi. X ışınlarının keşfedilmesi ve fotoelektrik olay bunlardan değil. Arkadaşlar burada cevabımız C seçeneği olur diyoruz. Evet, e, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor? on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru klasik fiziğin açıklamakta yetersiz kaldığı fiziksel olayları açıklayan yeni teorileri kapsayan çalışmalar fizikte modern fizik denilen yeni dönemi başlattı. Buna göre bir. Siyah cisim ışıması, iki. Özel görelilik, üç. Termodinamik olaylarından hangileri modern fiziğin doğmasına katkıda bulunmuştur? Arkadaşlar burada siyah cisim ışıması biliyorsunuz kesikli enerji yayması ve bunun sonucu olarak da e, modern fiziğe bir kapı aralamıştır. Özel gör, yani e, siyah cisim ışımasında bütün maddeler ışıma yapar. Ancak bu ışıma e, kesikli olmaktadır. Bu kesiklilik de e, modern atom teorisine giden yolu e, ve modern fiziği kapısını aralamıştır. Özel görelilik yine e, aynı şekilde e, modern fiziğin doğmasına yol açmıştır arkadaşlar. Termodinamik ise e, bununla bir ilgisi bulunmamaktadır. Yani cevap bir ve ikidir diyoruz. Evet, gelelim gene öncüllü bir soru. Michelson-Morley deneyi bir, ışığın uzayda yayılması için bir ortama gerek olmaması. Yani o ortam neydi? Esir ortamı dediğimiz ya da eter ortamını araştırıyorduk. Bulamadık. İki, ışık hızının bütün referans sistemlerinde aynı olduğu. Yani hareketli ortamda da, durgun ortamda da ışık hızı sabit. Mutlak ışık hızının ölçülemez olduğu olaylardan hangilerini kanıtlamıştır? Işık hızı ölçülebilir arkadaşlar. E, o zaman bir ve iki doğru cevaptır diyoruz. Evet. E, gelecek ders görelilikle devam edeceğiz arkadaşlar. E, dersimiz bu kadar.